Miray Yayınları otuz T Y T Deneme Sınavı. Kitabın yazarları Ali DİNÇSÖNMEZ ve Özlem Ersoy Çelik. Sorularını çözen ben Murat Çivril. on altıncı deneme sınavımız. İlk sorumuz. Başlayalım mı? Saf maddeler ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor. Arkadaşlar özellikle kesinlikle doğrudur diyen sorularda biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Öncelikle saf maddeler nedir? Element olabilir. Elementler saf madde sınıfına girerler. Örneğin sodyum elementi, alüminyum elementi, helyum soygaz veya oksijen elementi gibi. Bileşikler ise, onlara da örnek verelim. Onlar da saf madde sınıfına girerler. Sodyum klorür iyonik kristali, su molekülü ya da sülfürik asit molekülü gibi örnekler çoğaltılabilir. Görüldüğü gibi elementler tek tür atomlardan oluşurken, aynı tür atomlardan oluşurken element için doğru, bileşikler en az iki farklı tür atom içermesi gerektiği için yanlıştır. Kesinlikle doğrudur diyen bu soruda biri için doğru, diğer için yanlış olduğuna göre kesin doğru değil. Kimyasal yöntemlerle bileşenlere ayrılırlar. Bileşikleri kimyasal yöntemlerle ayırabiliriz. Fakat elementler fiziksel ya da kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrışamazlar. Çünkü zaten en basit durumdalar. Bu durumda da bir çarpı bu sefer de onay var ama yine ne oldu? Elementler için yanlış, bileşikler için doğru olduğu için saf madde olduğuna göre ikisi de kesin doğru değildir. Üçüncü ifade, belirli koşullarda erime ve kaynama sıcaklıkları sabittir. Evet, koşullar belli olduğu zaman tüm saf maddelerin erime ve kaynama noktaları sabit bir değerdir. Dolayısıyla bu ifade kesin doğrudur. Yani ilk sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki kutuda bazı tanecikler verilmiştir. Bu tanecikler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. Bakalım taneciklere. Hidrür var, magnezyum artı iki iyonu var, oksijen eksi iki iyonu var. Lityumun artı yüklü iyonu, berilyumun artı iki yüklü iyonu ve bakırın da artı iki yüklü iyonunu görüyoruz. Burada yani hep iyon görüyoruz. Anyon da var, katyon da var. Anyon olarak gördüğüm iki madde var. Hidrür ve oksijen, oksit yani. Diğerleri ise katyon durumunda. <clears throat> Bakalım şimdi. H eksi bir, Li artı ve B artı iki dubletine ulaşmıştır. Dublet demek elektron sayısını etrafındaki Lewis elektronlarını ikiye tamamlamak demektir. Hidrojen bir ile başlayalım. Burası eksi bir ise eksi bir ile hangi sayıyı toplarsak biri verir? ikiyi. Yani hidrojen demek ki etrafında iki elektron barındırıyor. Şu şekilde. Hidrojenin elektronlarını şöyle koyabiliriz. Diğeri lityum artı iyonu. Lityum artı iyonu üç. Bakın burası nedir yine? iki. Yani o da dubletini tamamlamış durumdadır. Lityumun da Lewis elektronları iki tane olacaktır. Son olarak berilyum dört atom numarası. Yükü ise artı iki. Bakınız yine aynı şekilde burayı iki bulduğumuza göre bu da dubletine ulaşmıştır. Yani A şıkkı doğru.
Magnezyum on iki artı iki ile oksijen sekiz eksi iki oktetine ulaşmıştır. Oktet de sekize tamamlamak demek. Magnezyum on iki olduğuna göre artı iki yüklü iyonunda on tane elektron bulunduracaktır. Elektron dağılımı bu iyon haline göre iki ve sekiz şeklinde olacaktır. Yani son katmanında sekiz elektron barındırıyor. Oksijen için deneyelim. Oksijen sekiz eksi iki yüklü iyonunda yine onun da on tane elektron olduğuna göre iyonlarını, iyon halinin elektron düzeni şu şekilde olacaktır. Katman dizilimi iki sekiz. Yani oksijen de oktetine ulaştığı için B şıkkı da doğrudur. C şıkkında magnezyum artı iki ve oksijen eksi iki kararlı iyonları M G O bileşiklerini oluşturur. Evet, magnezyumun artı iki yüklü iyonu ile oksijenin eksi iki yüklü iyonları yük çaprazlaması yapıldıktan sonra eğer bu sayılar sadeleştirilebiliyorsa, bakınız M G iki O iki diye bir bileşik yoktur. İyonik bileşiklerde sadeleştirme yapabiliyorsak yaparız. Yapılmış halde nedir? M G O, magnezyum oksit, bir bazik oksittir aynı zamanda. Evet, oluşturabilir. <clears throat> Pardon. H eksi bir ve O sekiz eksi iki tanecikleri katyondur. Hayır, bu ikisi de anyondur. Çünkü katyon demek artı yüklü iyon demektir. Diğerleri katyon. Magnezyum artı iki, lityum artı bir, berilyum artı iki ya da bakır artı iki. Ama e, başta da söylediğim gibi anyon olarak burada eksi yüklü iyon iki tane görüyorum. Hidrür H eksi bir ve oksit eksi iki yüklü oksijen. Dolayısıyla anyon olması gerekiyordu. Yani yanlışlık D şıkkında verilmiş. Edirne'ye de bakıyoruz. Magnezyum artı iki on iki tanecinde bir elektron koparmak, oksijen sekiz eksi iki tanecinden koparmaktan daha zordur. Güzel bir yargı. Peki bunu nasıl düşüneceğiz? Size şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. İşimizi bayağı kolaylaştıracaktır. Anyonu şöyle yazın. İlk iki harfini büyük, sonrasını küçük yazın. Önüne de şu harfleri ekleyin büyük harflerle. Bakın ne oldu şimdi? Şişman. Şişmanyon. Yani anyonların çapı nötr atomlarına göre büyüktür. E, anyonun çapı büyükse katyonun çapında ne olması gerekir arkadaşlar? Bunun zıttı olduğuna göre küçük olması gerekir. Dolayısıyla oksijen eksi iki yüklü iyonun çapını şu şekilde belirlersek magnezyum artı iki iyonun çapı bu şekilde olacaktır. E, elektronun uzaklaşması kopmasını kolaylaştırmaz mı? Aynen. Veya yakın olması kopmasını zorlaştırır. Dolayısıyla Mg artı iki taneciden bir elektron koparmak oksijen sekiz eksi iki taneciden koparmaya göre daha zordur. Çünkü iyonun çapı küçüktür. Bu yüzden E şıkkı da doğrudur. Umarım işinize yarar. Şişmanyon. Ben çok severim ve bayağı bir kullanırım. Üçüncü sorumuza geldik. Yanda periyodik cetvelden alınan bir kesit verilmiştir. Buna göre bu kesitte yer alan elementler ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? yedi A grubunda floru, hemen altında kloru, soygaz olarak da sekiz A'da neonu görüyorum. Flor hakkında bilmem gereken şey en aktif ametal olması ve bileşiklerinde sadece eksi bir değerlik alabilen tek ametal olması. Diğer ametaller artı yükte yani katyon da olabilirken flor daima eksi bir yüklüdür. Çünkü dediğim gibi e, ametallerin arasında en aktif olan elementtir. Flor ve klor elementleri aynı gruptadır. Evet, görüyorsunuz ikisi de yedi A grubunda, halojenler diyoruz bu gruba. İkisi de aynı gruptadır. Birinci ifade doğru.
Elektron ilgileri klor büyük, flor büyük, neon şeklindedir. Arkadaşlar elektron ilgisi konusunda özellikle klorun elektron ilgisi mi, florun elektron ilgisi mi derken klor bir elektron aldığı zaman flora göre daha fazla enerji açığa çıkarmaktadır. Dolayısıyla klorun elektron ilgisi daha aktif olmasına rağmen florunkinden, yani flor daha aktif olmasına rağmen klorunkinden düşüktür. Yani verilen yargı doğrudur. Elektron ilgisi bölümünde buna dikkat edelim. Üçü de oda koşullarında gaz haldedir. Flor gazı, klor gazı ve neon soy gaz. Evet doğru. Üçü de oda koşullarında gaz halde bulunan elementlerdir. Atom numarası en büyük olan klor atomudur. Aynen, atom numarası en büyük olan Cl. Burada e, hatta ilk yirmi elementi bilmenizde fayda var. Flor dokuz, neon on, klor da on yedi atom numarasına sahiptir. Yani zaten bunu bilmeseniz bile periyodik cetvelde atom numarası sağa ve aşağı doğru gittikçe arttığına göre ifade doğru diye söyleyebilirsiniz. Ama tavsiyem şudur. T Y T'ye girecek olan öğrencilerin ilk yirmi elementi sembolleri, atom numaralarıyla birlikte, gruplarıyla birlikte ezberinde olmasıdır. A Y T için bu sayı otuz altıya çıkıyor. Biraz daha artıyor tabii ki. Üçü de serbest halde moleküler yapıda bulunur. Hayır. Flor serbest haldeyken F iki, klor serbest haldeyken C L iki gibi diatomik moleküller halinde bulunurken neon soygazı molekül yapısını da bulunmaz. Çünkü neon başka bir neonla bağ yapmaz. Soygazlar ne kendi aralarında ne de başka atomlarla kimyasal bağ oluşturmazlar. Bu yüzden neon atomu diyebiliriz buraya tek başına olduğu için. Bunları ise flor ve klor molekülü diyebiliriz. Yani hata E şıkkında, güzel bir soru olmuş bence. Evet, <clears throat> dördüncü sorumuza geldik. Periyodik cetveli görüyoruz. Ne güzel. Kimyacıların hesap makinesi periyodik cetvel. Periyodik cetvelde yerleri verilen elementler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Potasyum ile flor arasında oluşan bileşiğin iyonik karakteri en fazladır. Arkadaşlar iyonik karakteri belirlerken metal ve ametal arasındaki mesafe ne kadar uzaksa, şöyle bir çubuk alayım buradan. Şöyle çiziyorum. Bakın buradaki mesafe ne kadar uzaksa ya da bakın en aktif olan, e, aktif demeyeyim de iyonik karakterin en fazla olduğu bileşik aslında fransiyum bir A grubunun en altında bulunan ve çok pahalı bir element olan bir gramı bir milyar dolar olan bir elementten bahsediyorum. Fransiyum. Periyodik cetvelinde aynı zamanda burada belirtilmemiş ama en aktif, en aktif arkadaşlar e, metalidir. Sembolü büyük harfle tabii başlıyorum. F ve R'dir. Fransiyum, tekrar söyleyeyim, bir gramı bir milyar dolar. Çünkü dünyada çok az miktarda bulunuyor. Evet, fransiyum florür burada verilmediğine göre bu verilenler arasında nedir? Ee, en fazla iyonik karakter potasyum ile flor arasında olacaktır. bir A grubunda aşağı doğru, yedi A grubunda yukarı doğru gittikçe bu iki elementin oluşturacağı bileşiğin iyonik karakteri en fazladır. Yani birinci ifade A şıkkı daha doğrusu doğru. Kükürt ve hidrojen atomları arasında oluşan kararlı bileşiğin elektron nokta gösterimi S. Bakınız etrafındaki noktaları dikkatli sayalım.
Kükürt altı A grubundadır. Ve oksijen gibi şu şekilde buralardan da tekli olan yerlerden de hidrojene bağlanır. Lewis gösterimi tıpkı su molekülündeki gibidir. Su molekülünde S yerine O geliyor sadece. Evet, Lewis noktalarını doğru vermiş. Bakın çünkü kükürt altı A grubunda kendine ait iki burada, iki de burada. Bunlarla bağ yapamıyor, ortaklanmamış elektron çiftleri. Burada ise baştan çizeyim şöyle S, bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde. Aşağıdakilerle bağ yapabiliyor. altı tane varken hidrojenle gelince buradan ortak kullandığı için kükürt kendini sekize yani oktete uymuş oluyor. Hidrojen de kendi elektron sayısı bir iken bir bağda kükürtle yaptığı için burada elektron oradan da bir elektron geldiği için dubletini tamamlamış oluyor. Ama verdiği ifade doğrudur. Özellikle Lewis elektron yapıları çizilirken örneğin şöyle verilseydi S sadece hidrojen yapmış gibi verilseydi olurdu. Çünkü kükürtün grup numarası altı A etrafında kendine ait altı noktası olması gerekir. Bu yanlıştır. Genelde bunu yaparlar. O yüzden söylemek istedim. Peki arkadaşlar bunu sileyim o zaman. Sodyum, potasyum, magnezyum, alüminyum atomlarının bir arada tutan kuvvet metalik bağdır. Bunların hepsi metal değil mi? Sodyum metali, magnezyum metali, potasyum metali, alüminyum metali gibi metalleri bir arada tutan kuvvet metalik bağlardır ve bu bağlar güçlü olduğu için metallerin erime ve kaynama noktaları bayağı bir yüksektir. Sadece bir tane istisnayı bilmemiz gerekiyor. O da civa. Civanın metalik bağı zayıf. Oda koşullarında yani yirmi beş derecede bile sıvı halde bulunabilen tek metaldir. Tek metal. Metalik özelliği en fazla olan element arkadaşlar. Demin de bahsettiğim gibi en aktif metal burada. F R sembolüyle fransiyum. Yani aktiflik metallerde sola doğru gittikçe ve aşağı doğru gittikçe artar. İlk önce sola bakmanızı, daha sonra aşağı gitmenizi tercih ederim. bir A grubunda bulunan elementler mesela iki A grubunda daha aşağıda olmasına rağmen iki A grubunun daha aktiftir. Sonuçta metalik özelliği en fazla olan element evet potasyumdur. Bu da doğru. Erime noktası en yüksek metal sodyum elementidir. Metallerde aktiflikle erime noktası ters orantılı. Yani aktiflik bu tarafa doğru giderken metallerde aktiflik yazayım. Parantez içinde metal için tabii ki. Metallerin aktifliği ile erime noktaları zıt yani ters orantılıdır. Şöyle artar arkadaşlar. Değer elektron sayısı arttıkça metalik bağın kuvveti artar. Atom çapı küçüldükçe yine aynı şekilde metalik bağın kuvveti e, artar. Dolayısıyla metallerde E ve K M erime noktası ve kaynama noktası bu yönde artar. Sağa ve yukarı doğru gittikçe. Öyleyse <clears throat> sodyum elementinden ziyade yukarı ve sağa doğru gittiğimiz zaman ne görüyoruz? Alüminyumu. Alüminyumun zaten değer elektron sayısı üç olduğu için alüminyum elektron denizinde yüzen artı üç yüklü bir e, katyon gibidir. Dolayısıyla burada çok fazla elektron bulunduğu için aradaki metalik bağın kuvveti daha yüksektir. Hata E şıkkında verilmiş. Beşinci sorumuz. Günlük hayatta karşılaşılan olayların hangileri maddenin daha düzensiz bir hale geçişine örnektir? Hal değişimleri konusuyla ilgili bir soru. Birinci ifade. Kışın soğuk ortamdan sıcak ortama girildiğinde gözlük camlarının buğulanması.
Buradaki olay gaz halden sıvı hale geçiştir. Yani buharın sıvılaşmasıdır. Gözlük camlarının buğulanması e, gaz halden sıvı hale geçiş olduğuna göre maddenin katı hali en düzenli, bu tarafa doğru gittikçe sıvı hali düzensiz ona göre, gaz hali ise en düzensiz yapır. Yani biz düzensize doğru gitmek istiyorsak bu şekilde dönüşüm istiyoruz. Ama burada verilen olay, bir numarada verilen olay gaz halden sıvı hale geçiştir. Yoğunlaşma olayıdır. O zaman uygun değil. <clears throat> Biz düzensiz arıyoruz. Elimize kolonya döküldüğünde serinlik hissi vermesi. Elimize kolonya döktüğümüzde neden serinlik hissi duyuyoruz? Çünkü avucumuza dökülen kolonya sıvı halden gaz hale geçerken bizden enerji alıyor. Dolayısıyla biz de serinlik hissiyatı duyuyoruz. Yani sıvıdan gaza geçiş olduğuna göre maddenin daha düzensiz haline geçişine örnek olacaktır. Kalorifer petekleri üzerinde ortamı nemlendirmek için konulan su miktarının giderek azalması. Evet, şöyle bir petek ve buraya da bir su koydum varsayalım. Bu, bu su ne yapıyor? Buharlaşıyor kalorifer peteğinde sıcağa değdiği için. Dolayısıyla arkadaşlar petiği de şöyle çizeyim. <laughs> Evet. Dolayısıyla sıvıdan gaza geçiş olduğuna göre, yani buharlaşma olayı olduğuna göre kaynama değil. Kaynama olması için suyun yüz dereceye ulaşması gerekiyor. Buradaki olay buharlaşmadır ama sonuçta sıvı halden gaz hale geçiş olduğuna göre daha düzensiz bir hale geçiştir. Yani iki ve üç sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Evet. Altıncı sorumuz. Karbon tetraklorür sıvısı ve C iki H beş O H yani etil alkol sıvısını görüyoruz. Yukarıdaki kaplarda bulunan karbon tetraklorür ve C iki H beş O H sıvılarına eşit miktarda sodyum klorür katısı ilave ediliyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Her iki kapta da NaCl katısı iyi çözünür. Arkadaşlar, karbon tetraklorür şöyle bir molekül. Karbon merkezli, karbonun noktaları dört tane şöyle. Bunlarla bağ yapabilecek. Karbon maksimum bağ kapasitesi sahip olduğu için de çok fazla bileşik oluşturabilmektedir. Klorun da Lewis noktalarını aman eksiksiz dolduralım. Bakın yedi tane oldu. Kendinden gelen bir, bakın klor yazıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Biraz zamanım alacak ama sorun değil. Lewis noktası önemli olan doğru olsun. Ve bir tane de buraya kendi klorumuzu çizelim. Evet. Dolayısıyla karbon tetraklorür molekülü bakınız. Üstte bir klor var. <clears throat> Bir vektör gibi düşünün bunu. Klor yukarıda elektronu karbona göre daha çok çekiyor. Aşağıda bir klor var. O da aşağı doğru çekmeye çalışıyor. Aynı kuvvetle. Tam çizememiş olabilirim. Sağa çeken ve sola çeken var. E fizik dersi olsaydı F, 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 F vektörü ya, ya da ne bileyim hepsi sekizer Newton olsaydı vektörel bileşke için ne derdiniz? Tabii ki sıfır değil mi arkadaşlar? Vektörel bileşkenin sıfır olması bir molekülde. Bakın fizikle kimyayı birleştiriyoruz burada. Çok önemli. Molekülün apolar olduğunu gösterir. Molekül kutupsuzdur. Çünkü vektörel bileşke sıfır. Oysa ki etil alkol molekülü şöyledir. Karbon diğer karbona bağlandı.
Başka karbon var mı? Yok. Buralara da şimdi gerekli diğer atomları koyacağız. Hidrojenin birini buraya koydum. Birini buraya. Karbona bakın bağlarını yapmış. Üç tane hidrojen burada. Buraya da bir yine hidrojen dördüncü ve buraya bir tane de hidrojen koyduktan sonra buraya oksijen ve hidrojeni yan yana yazabilirsiniz. Şöyle. Yani bir e, bağ oluşumunu bu şekilde gösterdik. Dolayısıyla arkadaşlar <clears throat> hadi diyelim ki şu hidrojenle bu hidrojen birbirini vektörel bileşke anlamında götürdü. Bu da bunu götürdü. Okey, ama bu tarafa çeken hidrojen, bu tarafa çekense O H, oksijen elektronları hidrojene göre tabii ki çok daha fazla çeker. Yani sola çeken iki Newton atıyorum. Sağa çeken ise biraz abartayım on iki Newton gibi. E o zaman ne oldu arkadaşlar? Burada vektörel bileşke sıfır değil. R eşit değildir sıfır. Vektörel bileşkenin sıfır eşit olduğu durumlar molekülün kutupsuz yani apolar olduğunu gösterirken vektörel bileşkenin sıfırdan farklı olduğu durumlar molekülü kutuplu olduğu <coughs> anlamına gelir. O zaman iyonik katılar, bunlar da zaten kutuplu olduğuna göre Na artı Cl eksi. İyonik maddeler kendileri gibi kutuplu olan maddelerde yani polar maddelerde çözünür. Fakat polar bir maddeyi apolar bir maddede çözmek isterseniz ya hiç çözünmez ya da çok az çözünür. <clears throat> Dolayısıyla birinci ifade ne diyor? Her iki kapta dediğine göre yanlış oluyor. İkinci kapta çözünme olayı solvatasyondur. Güzel bir ifade. Eğer suda herhangi bir maddeyi çözüyorsak bunun adı hidratasyon. Su dışında bir çözücü kullanmışsak bunun adı solvatasyondur. Burada su dışında yani etil alkol kullanıldığına göre solvatasyon ifadesi doğrudur. Birinci ve ikinci kaptaki maddeler birbirine karıştırıldığında birbiri içerisinde iyi çözünmesi beklenmez. Evet, beklenmez çünkü polar maddeyi apolar maddede çözemezsiniz. Ya da dediğim gibi az önce çok az çözünme gerçekleşir. Dolayısıyla beklenmez ifadesi doğrudur arkadaşlar. iki ve üç nolu ifadeler doğrudur. Sık bilinen hatalardan bir tanesi. Örneğin su ile yağ ilişkisi. Biliyorsunuz ki su yağı çözemez. Su alkolü çözebilir. Alkolün suda çözünüp yağın suda çözünmeme nedeni, nedeni nedir diye sorulduğunda ya da sadece yağ suda çözünmez neden diye sorduğumuzda maalesef birçok öğrencinin verdiği cevap hocam yoğunlukları farklı olduğu için. Üzgünüm. Eğer yoğunlukları farklı olsaydı, yani farkı çözünmemenin nedeni olsaydı alkolün de suda çözünmemesi beklenirdi. Çünkü alkolün yoğunluğu suyun yoğunluğu eşit değil ki. Yani eğer yoğunluk farkı çözünmeyi etkiliyor olsa idi hiçbir maddenin hiçbir maddede çözünmesi gerekmez, çözünmemesi gerekirdi. Neden? E çünkü yoğunluğu aynı olan iki madde yok ki. Yoğunluk ayırt edici bir özelliktir. Her maddenin kendine göre bir yoğunluk değeri vardır.
Bu yüzden arkadaşlar yağın suda çözünmeme nedeni yoğunluklarının farklı olması değil, yağın su ile ayrılabilmesi, ayrıştırılabilmesi prensibi ayırma hunisiyle yoğunluk farkından dolayıdır diyoruz. Ama burada yağ suda çözünmez çünkü yoğunluğu farklıdır demeyelim. Yanlıştır. Nedir hocam doğrusu? İşte az önce dediğim gibi polar maddeler kendisi gibi polar maddeleri çözebilir. Polar madde polarda çözünürken elbette apolar olan başka bir madde apolar olan farklı bir madde çözünebilir. Benzer benzeri çözer prensibidir. Son bir benzetmeyle bunu tamamlamak istiyorum. En sevdiğiniz arkadaşınızı düşünün. Onunla ortak özellikleriniz hiç mi yok yoksa çok mu fazla? E, sevdiğiniz arkadaşınız olduğunuza göre ortak özellikleriniz bir hayli fazladır. Elbette farklılıklarınız olacaktır ufak tefek. Her molekül birbirinin aynısı değil. Aynı şekilde insanlar da öyle. Bir de hoşlanmadığınız bir arkadaşınızı düşünün. Onun ortak noktalarınızı düşünün. Pek yok değil mi? Burada da benzer bir ilişkiyle hayatımızdaki kimyaya hani bir benzetme kuruyorum tabii ki burada. Buradan da yürüyebilirsiniz. Peki arkadaşlar, son sorumuza geldik. Sanırım burada bir aynen beklediğim gibi bir söz var. Okuyalım Hazreti Mevlana. Ne güzel. <clears throat> Varlık elde etmek için yokluk gerek. Mimar ev yapmak için boş arsa arar. Marangoz ahşap işi yapmak için ham tahta arar. Saka su satmak için susuz ev arar. Yokluğa dikkat et. Onda çok hikmetler de vardır. Ne güzel. Ben gerçekten çok hoşlandım. Hatta bunu yazıp odamda görebileceğim bir yere asmak istiyorum. Evet, son sorumuz arkadaşlar. yedi numaralı sorumuz. Oo, çok severim. <laughs> Acı biber, hardal gibi bu e, deneme sınavlarının son soruları benim gerçekten mahvediyor. Çünkü bir soruda ne vardı? Reçel mi vardı? Yok şey, kadı, aa, bir tatlı vardı. Unuttum. <laughs> Ve beni bayağı bir yormuştu o soru. Çünkü aklım oraya gitmişti bayağı bir. Tatlı da çok güzel görünüyordu. Kabak tatlısı, ha hatırladım. Dışı kıtır, içi yumuşak oluyor falan diyordu. Çok da güzeldi. Ve <laughs> neyse. Bakalım, acı biberi de seviyorum ama umarım takılmam. <clears throat> Acı biber, hardal gibi gıda maddelerinin acı tadı veren yapılarında bulunan bazlardır. <coughs> Pardon. Bakın arkadaşlar, bazların tadının acı olduğunu ne kadar güzel bir ispatı. Biber. Şimdi metni okuyorum yukarıda. Nottingham Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırmada acı kırmızı biber içinde bulunan kapsaisin maddesinin kanser hücrelerinin enerji üreten ısı odası mitokondriye saldırarak kanser hücrelerinin ölümünü tetiklediği ve kanser hücrelerini yok ettiğini eden özelliğe sahip olduğu saptanmıştır. Ne kadar güzel. Keşke tamamen çözüm bulmuş olsa kansere. İnşallah bulunacak. Ne diyor bakalım? Tatılan, tatları acı olan bazılarla ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi yanlıştır? Cilde kayganlık hissi oluşturur. Bazıların bir özelliğidir arkadaşlar. Sabundan yola çıkabilirsiniz. Sabun bazdır. Kayganlık hissi oluşturmaktadır. Dolayısıyla A şıkkına e, ifademizi doğru diyelim.
B şık. Canlı doku üzerinde yakıcı ve tahriş edici özellikleri vardır. Bakın yukarıda ne diyordu? Isı odası gibi ifadeler vardı. Yakıcı ve tahriş edici ne kadar güzel kanser hücrelerini öldürüyordu. Sulu çözeltisi mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. E burada hata var. E biberin rengi kırmızı hocam. E onunla alakası yok ki. Turnusol kağıdının rengini asitler kırmızıya çevirirken bazlar maviye çevirir. Hatayı bulduk. Ama yine de devam edelim. Denizle. Kalsiyum oksit gibi metal oksitlerin su ile tepkimesinden oluş, e, su ile tepkimesinden oluşabilirler. Kalsiyum oksit metal oksitleridir. Metal oksitleri amfoter olmadığı sürece, ki aşağıda amfoterleri görüyorum. Çinko, alüminyum, krom gibi. Amfoter olmadığı sürece bazik oksit sınıfına girerler. Dolayısıyla yani olur, oluşturabilir. Çinko, alüminyum, krom gibi amfoter metallerle kuvvetli olan bazlar tepkimeye girerek H iki gazı açığa çıkarlar. Evet doğru. Burada özellikle kuvvetli ifadesine dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü genelde şöyle öğreniliyor bu ifade. Amfoter metal. Asitlere karşı baz, bazlara karşı asit gibi davranır diye öğrenip geçiyoruz. Oysa ki amfoter metaller tamam asitlere karşı baz etkisini full gösterirler. Ama baz konusuna dikkat edelim. Amfoter metaller kuvvetli bazlarla tepkime verip hidrojen gazı çıkarırken zayıf bazlarla mesela amonyak ile tepkime veremiyorlar. Aman dikkat edin. Yani tüm bazlarla tepkime vermiyor amfoter metaller. Sadece kuvvetli bazlarla reaksiyon verirler. Evet, deneme sınavımızı tamamladık arkadaşlar. on altıncıyı da. Ee, hepinize mutlu günler diliyorum. Sınavlarınızın tümünde başarılar diliyorum. Her zaman olduğu gibi sloganımızla kapatıyorum. En güzel üniversiteler sizi kazansın. Hoşça kalın.